E, yok içinde şu an onun. Yok, sadece küpem var. Hiçbiri yok.
Ya oradaydı, oradadır, ben dokunmuyorum.
Nasıl ben dokunmuyorsun?
Anne ben nereden bileyim, altın şey yapıyorum.
Senin o gözündeki simler ne öyle?
Sürmüştüm okula.
Orospu gibi gidiyorsun okula. O ne? Bak sana güzelce soruyorum. Güzelce. Güzelce ne soruyorum. Bunun başka bir yolu yok. Anladın mı?
Anne ben alıp satmadım ya yani.
Ben sana aldın sattın demiyorum zaten.
Oraya gitmedim. Tamam. Nereden bileyim ben? Ya ben altın altınlara dokunmuyorum. Onlarla ev alacağını da biliyorum.
Ee,
Bizi alacağını da biliyorum.
ee.
Ben altınlara dokunmuyorum senin.
Ama bunun yerini sen biliyordun orada.
Aa, evet anne ben biliyorum ama orayı ben toplamıyorum.
Zaten toplanmış değildi ki orası, hiç ellenmemişti. Yani bu olduğu gibi içinden alınmış, sadece bu kalmış ve hepsi alınmış Esila.
Tamam ben dokunmuyorum ona. Anne ben dokunmadım. Ben küpemi bile oraya koydum.
Tam küpen burada zaten.
Tamam ben almadım.
Küpenin teki burada. <clears throat> Devamı yok senin küpenin.
Tamam, o da çekmecedeydi. Hepsi orada. Onlar okulda düşer diye ben başka küpe taktım.
Nereye gitti peki? Ben demedim mi ben evde yokken kimse gelmeyecek bu eve?
Gelmedi zaten.
Sen arkadaşın niye geliyor bu eve?
Biz odadan çıkmadık ki.
Benim odama girmedi mi?
Aa, girmedi. Hiç girmedi. Ablaya sorabilirsin, hiç girmedi. Burada ve bizim odadaydık. Ders çalışıyorduk. Bu kadar. Telefonda Hira'daydı.
E, tamam şimdi e, ne, ne yapalım? Bunun açıklaması ne yani? Melekler mi aldı götürdü bunu? Bak sana güzelce ne soruyor mesela. Bak. Bak insanca soruyorum sana. Güzelce ne soruyorum. Biri mi istedi? Lütfen.
Anne, anne yemin ederim almadım, dokunmadım. Neden hep benim üstüme kalıyor?
Neden derken benim böyle bir şeyim kaybolmuyor canım yani. İlk defa kayboluyor böyle bir şey.
Tamam anne hep, hep benim üstüme kalıyor.
Hep derken
Bu evin büyüğü ben diye hep benim üstüme mi kalacak?
sana soruyorum, sen biliyordun yani. Hira'nın işi gücü yok, bunu mu gidecek alacak orada?
Tamam Hira demiyorum.
Hira'yı biliyorsun ellemez yani.
Hira demiyorum zaten.
Ayşe de ellemez biliyorsun.
Bir kere bir, bir kere senden para aldım diye hep ben mi alacağım o altınları?
Ben sana altınları aldın gittin yok oraya oraya sattın buraya sattın demiyorum. Sana diyorum ki biri mi istedi?
Anne istemedim. Allah gel okula sor öğretmene şeye sor.
Öğretmene geleceğim zaten.
Tamam gel. Öbüründe de gel dedim hiçbir şey söylemiyorlar. Çünkü ben kimseye bir şey vermiyorum.